Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bisikletle tur yapacağız. Size bisiklet turumu göstereceğim. Bayağı bir yol kat edeceğiz. Bu yol kat etmemde benimle beraber eşlik ederseniz çok sevinirim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ben arkadaşlar bu bisikleti yaptırmak için, size video çekmek için bayağı bir para harcadım. Bayağı bir para böldüm kendi bisikletimden. Bayağı bir mal oldu bisiklet bana. Arkadaşlar şu an evimden çıktım. Günlük rutinlerimi yaptım. Yanında çantam var. Bu çantanın içinde su ve az çok içecek var. Az çok yiyecek içecek var. Bugün gezip size yolu gösterip konuşacağız. Videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuzun ilk yokuşuna geldik. Şöyle mesela bir dakika kamera ayarlayalım. Evet, ilk yokuşuna geldik. Böyle iniyoruz aşağı doğru. Arkadaşlar bu arada telefona biraz yakın konuşmam lazım. Çünkü hava acayip şekilde rüzgarlı, yani genellikle tepelerden aşağı doğru indiğim için rüzgarlı olacak. Söylediğim gibi ilk başta beğenip abone olmayı unutmayın. Acayip şekilde bir para harcamış durumdayım. Sizi kamerayla ve telefonla baş başa bırakıyorum. Merhaba Arda. Geceler başım yastığa, zaman sensiz uyuyamıyorum. Benim güzel kalbimi paramparça ettin yürüyüp gitmene. Sana zengin bir manitayla el ele tutuşup sokağından geçmene. Arkadaşlar burada ne olduğunu bilmiyorum. Büyük ihtimalle konvoy falan var. Ne olduğunu bilmiyorum yani. Gideceğiz. Bakalım ne var acaba? Çarpışma da olabilir. Evet arkadaşlar. Bayağı bir motosiklet grubu. Evet arkadaşlar, daha demin küçük bir kesit izlediniz. Burada motorcular toplanmış. Niye bilmiyorum. Bayağı bir motor var. Biraz burada bekleyeceğim. Video çekiyorum. Ne oldu? Ne arıyor? Ne olmuş lan burada, bunlar böyle duruyor? Ha?
Evet arkadaşlar, şöyle biraz uzaklaştım çünkü bir sürü motor sesi vardı. Arkadaşlar bir arkadaşımdan öğrendiğime göre şu an burada motor yarışı varmış. Motor yarışı yapacaklarmış. Çok heyecanlı motor yarışı olacağını düşünüyorum. Bir sürü motor var gördüğünüz gibi. Motorlardan biraz uzaklaştım çünkü çok acayip şekilde ara gaz verdikleri için çok fazla ses oluyordu. Biraz uzaklaştım. Ne yapıyorum? Video. Bakın. Şöyle bir sürü. Arkadaşlar ben bir süre burada bekleyeceğim. Sizi fazla bak size gösterebildiğim kadar gösterelim. Sizin de canınızı sıkmamak için şu an videoyu kesiyorum. Kesilmiş bir şekilde yola devam ederken izleyeceksiniz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar videonun kesitini şu an izliyorsunuz. Maalesef ben kaydı başlattım diye kaydı başlatmamışım. Evet, çok utanç bir durum. Bayağı aşağılara indim ben. Bayağı gezdim. İşte gezdikten sonra akşam bir baktım. Bir baktım telefon açık değil. Kayıtta değilim. Hayal kırıklığına uğradım. Bayağı gezdim. Biraz oturup bir şeyler yiyeceğim. Şu ileride bir sessiz ise genel sessiz olmuyor ama bakalım bakalım. Evet arkadaşlar, gene kalabalık. Farklı bir yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet arkadaşlar, flaşı açmayı denedim ama telefon tutucum flaşı engellediği için size maalesef böyle bir görüntü sağlayabiliyorum sadece. Ama ileride yapacağım videolarda ışık olacak ki illa. İlla ışık olacak yani arkadaşlar, dediğim gibi. Şu an ışıksız izleyeceksiniz. Ben ileride bir yerde az bir şey soluklanıp yani bekleyip Devam edeceğim. Az bir şey yemek falan yiyeceğim. Az. Oturacağım bir yerde. Oturacağım bir yerde. Dediğim gibi yemek yiyeceğim. Tam olarak ışığın altı olabilir şurada. Ama insanlar var. Yani böyle küçük yaşta benim gibi küçük yaşta birinin böyle video çekmesi insanların garibine gidiyor. Genellikle büyük kişiler video çekince pek garip gitmiyor çünkü büyümüş oluyorlar ama işte benim gibi küçükler video çekince insanların acayip şekilde garibine gidiyor. Şu an az bir şey yokuş bir yerden iniyoruz. Şu anki hedefim bir dakika bakalım. Şu an az bir şey yukarıda bir yere gidiyorum. Arkadaşlar okula gitmeyi düşünüyorum. Okuluma gideceğim. Orada ne yediğimi de size göstereceğim. Çocuklar gene bağırıyor arkadaşlar ya. Şöyle. Okulun bu taraflar sessiz olur. Tabii siz göremiyorsunuz. Flaşı açamadığım için. Evet arkadaşlar. Şöyle çıkalım. Okuluma giriyorum. Mustafa Kemal Ortaokulu, eski okuluma giriyorum. Düzeltelim. Hatta bir dakika. Hayır, geri dönelim. Geri dönelim. Evet. Evet arkadaşlar, geri dönmemin sebebi bu tarafta duvar kapatmışlardı. Onu unuttum. Şu an gidiyorum okulun diğer tarafına. Evet, gezelim. Gezelim bakalım. Arkadaşlar bu arada biraz hızlı gitmem gerekiyor ki size. Evet, şöyle bir yerde durabilirik. Şöyle arkadaşlar ışığın hemen altında demeyeyim. Az bir şey altında. Burada durabilirim. Okulun arka tarafı burası.
Evet arkadaşlar, geldim. Hemen az bir şey keseceğim. Çok özür dilerim. Şöyle bir yiyeceğim var. Hemen bu tarafta nasıl desem kameramı indirip yiyeceğim. Ufak bir gene kesit izleyeceksiniz ama hatta bir dakika kesit izletmeden size bunu yapabilir miyim? Deneyeceğim. Evet, yaptım. Evet arkadaşlar, şu an burada kimse olmadığı için rahatça biraz konuşabilirim. Evet, oturalım. Duvarın köşesine oturduk arkadaşlar. Az bir şey su içeceğim. Çok susadım. Şöyle açalım. Nerede tarafta? Ha, bu tarafta. Şöyle. Gece saat kaç bilmiyorum. Şöyle su getirmiştim yanımda. Arkadaşlar bu arada bazıları Evet arkadaşlar, dediğim gibi benim gibi bir küçük çocuğun, küçük değilim aslında ama işte benim yaşımda bir çocuğun böyle video çekmesi insanların çok garibine gidiyor. Niye bilmiyorum ama cidden çok garibine gidiyor. Benim de garibime gidiyor. Benim video çekmem niye insanların garibine gidiyor diye. Çok değişik bir olay. Şöyle açalım hemen bir dakika. Evet, bir eriğimiz var. Koydum. Arkadaşlar gene ufak bir kesit izleyeceksiniz. Yemeğimi yiyip duracağım. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm tekrardan. Dediğim gibi şu an ufak bir kesit izlediniz siz. Ben ise uzun bir yemek yedim. Getirdiğim eşyalarımı yedim. Bir dakika. Hemen yemeğimi yedim arkadaşlar. Baya baya yani çok iyi bir yemek yedim. Az bir şeyle su içtim. Bu gece bitmedi, daha gezeceğiz. Evet, tabii size fazla gösteremediğim için şöyle dik konuma alalım.
Çok, evet, kaza gibi bir şey olacaktı. Az kalsın merak edecek. Evet. Size geceden bahsedeyim arkadaşlar. Ben geceleri gezmeyi seviyorum. Tabii herkes garip garip bakıyor. <laughs> Video çektiğim için. Ben geziyorum ama. Hiç kimsenin garip bakışlarına katlanmıyorum. Geze geze bir hal oldum, bacaklarım ağrıdı. Arkadaşlar uzun video, daha da uzun video gelsin istiyorsanız yorumlara beğenip abone olmayı unutmayın. Like patlaması istiyorum. Çünkü arkadaşlar geceleri çok kötü oluyor. Saat şu an 10. 10 geldi. 10'a yaklaştı yani, tam 10 diyemeyeceğim. Tam 10 diyemeyeceğim. 9:45 gibi bir saat herhalde. Benim dediğim bu kadardı. Biraz daha yolu seyredin siz. Ondan sonra ben kaydı kapatacağım. Size fazla uzun video göstermemek için. Sizin için son bir bayır ineceğim. Ve evde kapatacağım videoyu. Siz yola bakın ve bayıra bakın. <coughs> Arkadaşlar bu arada neredeyse bir nasıl desem 3-4 kilometre belki az da olsa 3-4 kilometre belki gitmişimdir. Arkadaşlar uzun video gelsin istiyorsanız biraz daha erken başlayacağım videoya. Şöyle inelim hemen. Bayırdan aşağı doğru iniyoruz. Burada rüzgar olduğu için ses fazla gitmiyor. Bayırdan aşağı iniyoruz ve aşağı indikten sonra tekrar geri dönüp eve gideceğim. Böyle size biraz daha uzun izletmek için arkadaşlar bu. Normalde kısa bir video olacaktı. Sizin için biraz daha uzattım videoyu. Gördüğünüz gibi aşağılara indim baya baya. Şimdi bu yokuştan bir şekilde çıkmam lazım. Acayip şekilde dik. Ha, arkadaşlar bu arada benim daha yükseklerden aşağı inmemi bekliyorsanız, istiyorsanız like'a abone olun. Dediğim bu kadardı. Şimdi eve giderken yolumu izleyin.
الشمس ما بطلت.
He. Evet arkadaşlar. Bizim mahallede. Oo, ne diyorsunuz? Biz mahalleden komşuyla karşılaştık. Ve arkadaşımla karşılaştım. Soru sordu. Şu an önümüzde giden araç onların aracı. Şu an yanına gitmeye çalışacağım. Bibi sakin. Ben gitmiyorum o kadar. Beni görünce tabii hızlandı. Şu an mahalleye indim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Video bu kadardı. Haydi görüşürüz.